MeoGamingTR'den herkese merhaba dostlar. Yine haftalık web sitesi tanıtımlarımıza devam ediyoruz ama oyun kanalı olduğumuz için bu kez önceliğimiz oyunlara yönelik bir web sitesi listesi. Özellikle de PUBG özelinde ihtiyacınız olacak ve kullanabileceğiniz, kullanmanızı gerektirecek 5 adet web sitesinden bahsedeceğiz. Bu web sitelerin ilki direkt PUBG'nin kendi sitesi, zaten bunu herkes biliyor. PUBG.com'da PUBG ile alakalı birçok bilgi mevcut. Hatta sitenin de kendi Türkiye sitesi var. Ama genel bilgileri de görmek istiyorsanız buradan bakabilirsiniz. Yapmanız gereken şuradaki dünya işaretine tıklayıp Türkçeyi seçmek ve böylelikle pubg.com/tr adresinden güncelleme notları, yeni gelecek olaylar ve etkinlikler, ayrıca e-spor etkinliklerinin tamamını burada görebiliyorsunuz. Bunu zaten bilmeyen yoktur. En azından satın almak için buradan alıyorsunuz. PlayStation 4, Steam ve Xbox'ta satışları da aynı şekilde buradan linklerini görebilirsiniz. İlk sitemiz bu şekildeydi. Bu çok önemli bir yer değil zaten. PUBG.com herkesin bildiği bir site. Birazdan vereceğim siteler ise biraz daha detaylı. 2 numaralı sitemiz ise pubg.report. Bu web sitesi çok hoş. Burada kendi nickinizi veya başka tanıdığınız yayıncıların, arkadaşlarınızın nickini yazarsanız, örneğin bu benim nickim. Çok az oynasam da kim tarafından yayında ne zaman öldürüldüm, kimi öldürdüm. Burada gördüğünüz gibi killing, bu birinin beni öldürdü demek. Bu da benim öldürdüklerim demek. Bunları ne zaman öldürdüm? Yayında yaptıklarımız özellikle reportta video halinde izleyebiliyorsunuz. Örneğin burada birini öldürdüysem bunu açıyorsunuz. Eğer adamın Twitch yayını silinmediyse buradan yayınını izleyebiliyorsunuz dostlar. Bilginiz olsun. Örneğin burada bir oyun oynamış arkadaş. Zaten aşağıda da bakın timestamp var. Yani 1.49.35'te senin o adamı öldürdüğünü söylüyor. O da birkaç saniye içerisinde gelecek. Bakalım hemen. 1.49.35'te aynen bombayla öldürmüşüm onu şu an. Geçtik orayı. Bu şekilde bunları izleyebiliyorsunuz kliplerinizde. Burada raporlarda. Mesela çok merak ettiğiniz oyuncular da olabilir. Bu örneğin mithrain kimi öldürmüş en son? Gördüğünüz gibi öldürdükleri var ve onun öldüğü de var. Birileri onu öldürdüyse onu da görebiliyorsunuz. Örneğin K-Mind çok meşhur yine oyunculardan biri. En son Mithrain'i yaklaşık 13 gün önce öldürmüş. Mithrain'in AR silaha sahip olduğunu varsayarak biraz basmış ama ikisinde de vektör varmış. Böylelikle K-Mind biraz hızlı, pratik olduğu için oradan onu biraz kandırmış. Neyse, full ekrana geçti, hazır geçmişken izleyelim. Mithrain de sonuçta yayıncı bir abimiz, kardeşimiz. Güzel de oynuyor. K-Mind ama yabancıların sonradan çıkan fırlamalarından. Ama bir mithrain değildir her zaman. Çünkü Mithrain'in eğlencesini seviyoruz. Gördüğünüz gibi vektörle yakaladı.
Ay, o da vektörlüymüş.
O da vektörlüymüş diyor zaten. Yayıncıların bu şekilde hoş tepki vermesi güzel ama Mithrain'in bağırış çağırışına alışınca <laughs> insan biraz da şey oluyor.
Vektörü kullanımı hitap etmiyor. AR son saniye
Bir rapor daha vereyim mesela. Postok bizim yayın ortağımızdır, kardeşimizdir. En son geçenlerde çok meşhur 10,000 day midir artık, 100 day midir?
10,000 Days. Çok meşhur bir oyuncudur kendisi. Bizim Postdoc'ta Faruk kardeşim. Herhalde bir desync oldu falan. Orada bombalar bombalar. Onu öldürdü spreyle ve kendisi de onun attığı bombayla öldü. Şu hareket çok güzel bakın. Öndeki arabayı önce patlatıyor ki patlatıp adam kendisine zarar vermesin. Bunun şeyi de var tabi. Bu öldürdüğü karşı taraftan videosu da var. Hatta bu arkadaş videosunu da izliyor ama sağ olsun o 10,000 Days'de çok sakin bir yorum yapıyor ya herhalde şey, bak burada da o onu öldürüyor. <laughs> Faruk'un şeyine bakın, sevinmesine. Burada işte bu öldürdü, bu da öldü. Aynı şekilde bunu mesela şu. Bu da karşı taraftan izliyorsunuz. Yani bu sefer 110,000 Day midir nedir, ondan izliyoruz o arkadaştan. Adını hatırlayamadım şimdi, kusura bakmasın. Takip ettiğim bir yayıncı değil çünkü. Bu da karşı taraftan videosu. Çok güzel, keyifle yorumlamış bu da. Demek böyle işte kendin ikinize ait bu PUBG Steam'le oynarken kimleri öldürdünüz, kimler sizi öldürdü. Eğer o yayında mıydı? Siz yayındaysanız eğer aynı şekilde öldürdüklerinizin tamamını rapor halinde sunuyor PUBG Report sitesi ve güzel. Yayında kaldığınız o video durduğu sürece buradan dakikalarını açıp izleyebiliyorsunuz doğrudan. Bu da güzel bir özellik.
Bu çocuk ne ya abi?
<laughs> Bu çocuk ne abi diyor. Burada bir desync olmuş, kendisi açıklıyor zaten ama sağ olsun hiç şöyle bir Faruk'a öyle bir hileciymiş falanmış filanmış demedi.
İzlemek isterdim. Keşke öldüremeseydim de izleseydim.
Keyifli oyun olmuş. Burada merak ettiğiniz yayıncıların, mithrain gibi yayıncıların bütün kliplerini, kimin tarafından öldüğünü ve öldürüldüğünü burada izleyebilirsiniz. Hatta bunları kesip kesip klip yapmak istiyorsanız aklınızda bulunsun. İlk sitemiz, ikinci sitemiz daha doğrusu ama ilk faydalı olan sitemiz PUBG Report. Aklınızda bulunsun, güzel bir site. Bu da 10,000 Days kullanınca gördüm ben. pubg.op.gg var bakın şurada. Sitenin adresini de vereceğim aşağıda. Burada da dilediğiniz oyuncuların statslarını görebiliyorsunuz. Yani o da mesela Faruk öldürünce kardeşim hemen girdi buradan yazdı postdoc dedi. Bu adam kimmiş diye bir baktı şöyle. Ama oyunun başından beri oynadığını gördüğü için burada bakın bir oyuncu varsa bunun sezon 4, 5, 6, 7 artık kaç kill aldığı, en çok aldığı killer hepsi burada yazıyor. Ne kadar experience puan topladığının hepsini burada görebiliyorsunuz. Season 1'den başlayarak eskide de var hatta 2018-2019 bu şekilde görebiliyorsunuz. Zaten o da buraya baktıktan sonra dedi ki he tamam dedi. Bu arkadaş hileci olmayabilir çünkü epeydir oynuyor falan dedi. Bu da güzel. PUBG Op GG de gayet hoş. Birçok yayıncı hakkında burada bakın bütün bilgileri bulabiliyorsunuz. Burası mesela benim profilim. Çok az öldürdüğüm için gördüğünüz gibi daha yeni olduğum için hatta şuralarda bakın sezon 2 falan bende yoktur. 2, 1 gördüğünüz gibi. Ben de daha geçen sene başladığım için oyuna çok da ustası değilim henüz ama yavaş yavaş gördüğünüz gibi her sezonda biraz daha oynaya oynaya kendimizi geliştiriyoruz diyelim. Bakalım mesela Mithrain'e bakalım var mı? Burada merak ettiğiniz oyunculara da bakabilirsiniz.
Çıktı mı? Çıktı gördüğünüz gibi. Başkanın işte en çok aldığı killer. Bu yanlış da yazmış olabilirim nickini. Bu kadar az kill alması. Ha, şurada çok oynamış genelde gerçi. Squad'dan ziyade şeyde çok oynamış. Solo'da daha çok oynamış. Duosu var bayağı bir. Kaç tane maç yaptığı falan yazıyor mu burada? Ortalama süreleri var. Ama bu sitede Türkçe yok zannedersem, bir bakayım. Aynen. Burada Türkçe yok. Biraz İngilizce bilginizin olması gerekiyor dostlar. Bu ikinci sitemizde hemen bir sonraki sitemize geçelim. pubgmap.io. Bu sitenin güzel tarafı Türkçe kısmı var. Yani bu siteye tıkladığınızda şuradaki çeviri yardım etmek mi istiyorsunuz falan diye buradaki tuşun üzerinden kendiniz Türkçe yapıyorsunuz. Muhtemelen %100 olmasa da güzel bir Türkçesi var. Buradaki olay ne? Haritalardaki gördüğünüz gibi araçların ne tarafta çıktığı, loot yoğunluğunu böyle bir renkli harita yapmış. Gördüğünüz gibi ısı haritası gibi gayet hoş. Bu yoğunluğu buradan görebiliyorsunuz. Bu da oyun oynamadan önce kısa kısa bilgiler almak isterseniz, hatta bakın neyin nerede ne kadar olduğunu da gösteriyor. Uçuş yörüngesinde de mesela şu şekilde bir yörünge çizersek kendimize, mesela uçak buradan geçiyor dersek, kendiniz uçağın geçtiği yerlerde gördüğünüz gibi en çok insanların atlayabileceği yerler, orta seviye ve daha az kişinin atlayacağı konumlar. Bu da zaten PUBG videoları izlediyseniz rehber videoları şu kısmın çok kişi içerdiğini, buraların daha az ama burada çok daha az kişinin geldiği yönler olduğunu size söyleyecektir. Burada işte Sanhok, Weekend, Erangel gibi yerler var. Maps, Weapons diye, Attachments diye birçok bilginin olduğu, silah istatistiklerinin olduğu bir site. Türkçe kısmı fena değil. Daha da geliştirilebilir. Çünkü otomatik çeviriyle yapıldığı belli sitenin. Bakalım mesela Weapon'da bize ne bilgiler veriyor. Aynen. Genelde burada bilgilerin tamamı İngilizce. Belli kısmını otomatik çeviriyle yapmışlar. PUBGmap.io'da genel bilgi olarak elinizde bulunsun interaktif haritalar diyor. Tabi resmi bir site olmadığını da söyleyelim. Son sitemiz ise pubgserverping.com. Burada da PUBG'nin hangi sunucularına ne kadar pinginizin olduğunu böyle görebiliyorsunuz ve buna göre oynamak isterseniz bunlarla karşılaşacağınız, örneğin North America oynamak istiyorsanız gecenin bir yarısı burada daha az orada daha çoksa bunu oynamayı tercih edebilirsiniz. <laughs> Kendiniz sunucu seçerken eğer öyle bir seçeneğiniz varsa bunu kullanabiliyorsunuz. Serverpings.com adresinde. Buna benzer bir site olarak da pubgserversdown yazarsanız burada Down Detector, yani pubg Server Status, bunu da bir site olarak ekleyelim. Eğer PUBG sitesinde bir down varsa, yani bir kapatılma falan varsa bunu hem şeydeki rapordan bakabiliyorsunuz Twitter'dan, hem de sitelerin şu an işte kapatıp kapatılmadığını görebiliyorsunuz. Serverların son 24 saatteki durumuna bakıyorsunuz buradan ve burada eğer bir bağlantı kopukluğunuz varsa buradan bir rapor göndererek buraya da yardımcı olabiliyorsunuz. Genelde bakıma girdiğinde falan aniden sunucu giderse buradan bir bakarsınız, işte rutin bakımda mı değil mi diye burada görebilirsiniz. Rutin maintenance dediği rutin bakımdır. Bu çarşamba geceleri yapılan.
Dediğim gibi PUBG Steam oynayan dostlarımız için 5, toplamda 6 tane güzel site verdik. 5 tanesi özeldi. Zaten diğeri PUBG'nin resmi sitesiydi. Siz de PUBG Steam oynuyorsanız, PlayerUnknown's Battleground oynuyorsanız bu oyun için kullandığınız siteler varsa yorumlarda belirtmeyi unutmuyorsunuz dostlar. Yeni videoların gelmesini istiyorsanız ve bunları takip etmek istiyorsanız da aşağıda bulunan abone ol tuşunu kullanabilir. Ayrıca abone olduktan sonra da çan işaretini kullanırsanız her yeni videomuzda size bildirimler gelecektir. İnternet dünyasından videolara devam edeceğiz ve oyun dünyasından tanıtım videolara da devam edeceğiz dostlar. MeoGamingTR'de kalın.